Bu arabanın fabrikasyon boya portakallarında ufak bir farklılık görüyoruz. Yani diğer alanlardan farklı bir portakal tarzı var buranın. Baktığımızda da mikron anlamında diğer alanlardan bir elli altmış mikron kadar, yetmiş mikron kadar fazla olduğunu görüyoruz. Bu da e, bu parçanın ince olmak suretiyle bir parça bir katman boya yediğini gösterir. Henüz kırk yedi kilometrede bayiden sıfır alınmış bir araç. Tabi sıfır olduğu için hatasız olarak bilinerek alınmış bir araç. Alan kişi sonrasında hani biraz da bu oturduğu için insanlarda ne olur ne olmaz diye bir kontrol için ekspertize getireyim dediğinde burada sağ ön çamurluğunda e, boya olduğunu gördük. Tabi alıcı, e, aracı alan kişi buna inanmakta biraz zorluk yaşadı. Ama e, mikronlar, sonrasında servis kontrolüne gitmesi, sağ ön çamurluğun tekrar boyandığı gerçeğini ortaya çıkardı. E, piyasa değeri anlamında iki milyona yakın e, değerli bir araç. Öyle bir araçta e, bir parça boyalı olması araçta e, yani bugün ortalama o anlamında söylüyorum elli yüz bin lira gibi bir değer kaybına nedendir. E, arabanın sağ ön çamurunda bir parça ekstra boya çıktı. Sıfır araç bu. iki milyon değerindeki bir araçta olan durum bu. Bazen duymuşsunuzdur hani gemiden gelirken araçların işte ufak tefek çiziklerden dolayı boyanmış olabileceğine dair söylemler olur. Ben zannederim ince bir boya olduğu için bu tarz boya. Ama sonradan boyandığı gerçeğini değiştirmez. Arabada bir parça boya var. Bir parça boyalı olarak satacak bu arabayı. Şaşırdı. Yani normal hani prosedürü yerine getirmek için gelmişti. Ee, yani emindi. Böyle bir sonuçla karşılaşacağına hiç ihtimal vermiyordu. Çıkınca o da şaşırdı. Ee, biz de şaşırdık. Hani her zaman başa gelen bir durum değil. İstisnai durumdur. Ama yaşanabiliyor. Bu da o istisnai durumlardan biri sadece.